Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün aşure yapacağım. Yalnız öyle dağıtmak için değil, kendimiz tüketeceğiz. Az bir miktarda yapıyorum. Burada üç yüz gram aşurelik buğdayı üç dört saat önce ıslattım. Şimdi haşlayacağım. Burada bir su bardağı fasulye, bir su bardağı nohudu haşladım. Üzeri içinde, İçerisi için incir. İncirim benim gayet yumuşak, gayet güzel bir incir. Bunu doğrayacağım. Bir elma, bir küçük kase kuş üzümü, kavrulmuş susam, bir kase de portakal reçeli çok yakışıyor, çok güzel oluyor. Üzerini süslemek için de cevizimiz olacak. Şimdi tencereyi ocağa alacağım. İyice yumuşayana kadar dövmeyi pişireceğim. Haşlandıktan sonra içerisine bir küçük çay bardağı kırık pirinç ilave edeceğim. Nohutla fasulyeyi de ilave edeceğim. Birlikte pişireceğim. Sonrasında incir, elma ve kuş üzümünü ilave edeceğim. Şimdi ocağımı alıyorum. Yalnız ocağımın üzerine güneş geldiği için şu anda ocağın üzerinde çekim yapamayacağım. Buğdayımız kaynadı, yumuşadı biraz. Şimdi haşlanmış nohutla fasulyeyi döküyorum ve biraz da su ilave edeceğim. Suyun içerisinde yarım çay bardağı da pirincim var. Bunu da ilave ediyorum. Pirinç güzel oluyor. Şimdi özleşene kadar pişecek. Özleştiğinde inciri, elmayı ve kuş üzümünü ilave edeceğim. Kıvam almaya başladı. Şimdi artık kuş üzümünü, inciri ve elmayı ilave ediyorum. Burada elmayı, inciri doğradım küçük küçük. Kuş üzümünü yıkadım. Bunu da ilave ettim. Burada portakal reçelim var. Harika oluyor. Bunu da ilave ediyorum. Hem koku veriyor ve tadı da çok güzel oluyor. Şimdi bunlarla da bir on on beş dakika pişecek. Daha sonra şekerini ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi gayet güzel.
Bir su bardağı kadar süt ilave ettim. Burada üç su bardağı, üç su bardağı şeker var. Bu şekeri de ilave ediyorum. Şimdi şeker eriyene kadar bir on dakika daha pişireceğim ve ocağımı kapatacağım. Kıvamını görüyorsunuz. Şimdi şeker eriyince biraz daha akışkan olacak. Kıvamı güzel oldu. Çok sulu sevmiyorum, böyle güzel. Aşurenin rengi de kıvamı da çok güzel oldu. Şimdi birkaç dakika sonra ocağımı kapatıyorum. Aşure, aşure hazır. Gördüğünüz gibi rengi o kadar berrak, güzel. Şimdi şöyle kaselere birkaç tane kaseye alıyorum. Çok güzel bir aşure oldu. Çok az bir tarçın ekliyorum. Tarçın çok yakışır, çok güzel olur. Hem yerken daha da sağlıklı oluyor. Çok az ekledim. Şimdi kavrulmuş susam ekleyeceğim biraz. Bir parçalar halinde ceviz var. Cevizden ekliyorum.
File fındık var. Biraz da file fındık ekleyeceğim. File fındık da çok yakışıyor. Çok güzel oluyor. Aslında nar olsa da iyi olur ama şu anda nar bulmak pek mümkün değil. Bu kadar yeterli gelecektir. Aşurem hazır. Mis gibi kokuyor. Çok güzel oldu. Ben şöyle birazcık daha susam ekleyeyim. Aşurem çok güzel oldu. Misler gibi bir aşure oldu. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.